Sevgili anne babalar, çocuğumuzun ilk doktoru sizlersinizdir aslında. Onlarda oluşabilecek en ufak değişikliği ilk siz fark edersiniz. Ağız içinde yumuşak dokularda, dilde, yanakta, diş etinde oluşan ufak değişiklikleri fark ettiğinizde de doktora başvurmanız önemlidir. Çünkü bu değişiklikler birçok hastalığın semptomu olabilir. Yeni doğan döneminden çocukluk dönemine kadar ağız içinde farklı lezyonlar görülebilir. Mesela bebeklik döneminde en çok karşılaştığımız lezyon pamukçuk dediğimiz lezyondur. Beyaz, peynirimsi bir yapıya sahip, silindiğinde kalkabilen bir lezyondur. Doktora başvurduğunuzda size doğru beslenme, doğru hijyen anlatılarak bu lezyon tedavi edilebilir. Çocukluk döneminde sık karşılaştığımız bir diğer lezyon da afttır. Düşük bağışıklık sistemi, bazı sistemik rahatsızlıklar, stres, çölyak hastalığı gibi rahatsızlıklar çocuklarımızda aft oluşumuna neden olabilir. Ağrılı bir lezyondur. Kendiliğinden geçer aslında, ancak bu süreçte ağrıyı hafifletmek önemlidir. Doğru beslenmeyle, doğru hijyenle ve gerekli ise topikal pomatlar uygulayarak ağrıyı birazcık hafifletebiliriz. Bunun dışında çocukluk çağı hastalıkları dediğimiz su çiçeği, kızamık, el ağız ayak hastalığı gibi hastalıklar ilk bulgusu da ağız içinde görülebilir. Aynı zamanda sizin önemsemediğiniz ufacık bir lezyon sistemik bir hastalığın belirtisi de olabilir. Bu nedenle fark edildiğinde diş doktoruna başvurmanız önemlidir. Teşekkür ederim.